Biz plansız, programsız bir şeyler yapmayı çok seviyoruz. Evin bir tarafından diğer tarafına geçmek için bütün evi turlamak gerektiğinden şuraya bir tane kapı yapalım dedik. Ama nasıl yapacağımız hakkında en ufak bir fikrimiz yok. Her zamanki gibi bilmediğimiz bir işe bodoslama dalacağız. İlk olarak şu tahtayı sağlamlaştırmayı düşündük çünkü çok fazla oynuyordu yerinden. Aykan öyle bir vurdu ki zaten kıpırdaması mümkün değil. Kalite kontrolünü de yaptım. Hiçbir şeycik olmaz, taşır bu kapıyı. Etrafta sürekli pembe burunlar gezindiği için telleri başta kesmedik. Ama habire aralarından geçmemiz çok zor olduğu için en azından birkaç tanesini bari keselim dedik. Yalnız çalışırken de kendi kol kasını görüp şaşırmazsın be Fulden. Hı, nasıl ama kollarım? Güzel güzel bostanda Aykan'ın bayağı işine yararım artık. Bu arada şu gördüğünüz arkadaşın adı Meraklı ve video boyunca isminin neden Meraklı olduğunu anlayacaksınız. Testereyi Aykan'a teslim ettim. Hesaplarımıza göre şu dal parçası fazla geliyordu. İnşallah sonradan lazım olmaz. Kapının yerini hazırladık. Sıra geldi kapının kendisine. Şimdi biz dedik ki şu tahtalardan bir kare yapıp ortasına da teli gerince kapı olur. Şimdilik doğru gidiyoruz gibi. Heh, meraklı da geldi. Şu masayı da kendimize keyif yapalım diye yapmıştık ama bizimkilerin kaşınma tahtası oldu. Kime niyet kime kısmet. Şimdi güzel güzel çalışırken Aykan vida kutusunu düşürdü. Ben bir saat onları toplamakla uğraşırken o mıknatıslı bir şeyle geldi, fıt diye topladı gitti. Neyse, galiba bu kapı işini başardık. Hatta kapıya kilit bile yaptık. Tamam, öyle şık bir şey olmasa da en azından açılıp kapanabilen bir kapımız var artık. Videoyu arkadaşınıza göndermeyi, bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.